Gördüğünüz gibi oyun oynayacağız. Şu an ekran paylaşılıyor gördüğünüz gibi. Live'den. Arkadaşlar PUBG Mobile oynayacağız. Göstereceğim size. Şuradan çarpıya basalım. PUBG'ye giriyoruz. PUBG'ye giriyorum. Live. Gördüğünüz gibi bakalım canlı yayın 0 kişi. Beğeni 0 okey bekliyoruz. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vs atacağım. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben yayın değiştirip geliyorum 2 dakika. Kapatacağım lazım. Yanlış şey yazamadım. Açıklamayı yazamadım. 2 dakika geliyorum. Bay bay. Şöyle çıktık. Wow, çıktık şöyle. Şöyle kapatacağız. Nasıl kapatacağız? End. Ok. End.